Herkese merhabalar. Dersimizin konusu arızalı araçların işaretlenmesi. Arkadaşlar, araçlarımız yolda herhangi bir kaza nedeniyle olabilir veya herhangi bir arıza nedeniyle olabilir. Aracımızı hareket ettiremeyebiliriz, süremeyebiliriz. Ee, bu gibi durumlarda eğer bu durum şehirler arası karayolunda meydana geldiyse aracımızı karayolunun dışına almalıyız. Ee, bunu ilk dersimizde tanımlar konusunda karayolunun dışının neresi olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Banketin de dışıydı. Tarla veya boş arazi gibi yerler olarak düşünebilirsiniz veya özel e, park için cepler varsa oralar. Yani bankete koymak ilk anda yapacağınız iş değil. Mümkünse daha da dışına almanız gerekiyor. Ama mümkün değilse bankete e, alabiliyorsunuz aracınızı. O da mümkün değilse gene taşıt yolunun en sağına yaklaştırabiliyorsanız yaklaştırın. Ee, bazı araçlar belki hiç oynatılamayacak seviyede oluyor. O zaman da e, yeterince işaretleme yapmak zorundasınız. Gerekli tedbirleri almak zorundasınız. Ama mümkünse karayolunun dışına almanız gerekiyor. Mevzuatta böyle yazıyor. Arkadaşlar, burada anlatılan kısmı sadeleştirirsek sizin için en garanti durum şu oluyor burada tanımlanan. yüz elli metreden görülecek şekilde reflektör kullanmanız gerekiyor. Reflektörü mesela aracın önüne ve arkasına yüz elli metreden görülecek şekilde koymanız gerekiyor. Bu konuda tabii e, toplumda farklı bir bilgi mevcut. Çok sık kullanılıyor. Şehir içi otuz, şehirler arası yüz elli metre deniyor ama öyle bir şey mevzuatta yok arkadaşlar. yüz elli metreden görülecek şekilde olması diyor. Yani koyduğun yerden yüz elli metreden gözüküyorsa e, koşulu sağlamış oluyor. Ancak bazen dönemeçli yollar oluyor. Tepe üstü yerler oluyor. Yani yüz elli metreden e, önüne arkasına koyduğunuz o reflektörün görülme ihtimali yok. Böyle durumlarda diyor ki en az otuz metre gerisine olmak üzere kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen olabilir. E, daha geriye ve daha ileriye koyabilirsin. Kriterimiz orada da şu olacak. Senin o reflektörü koyduğun yerden itibaren bakıldığında yüz elli metreden o işaretleme yaptığın reflektör görülmek zorunda. İşte bu bilgi maalesef şehir içi otuz, şehirler arası yüz elli metre diye e, çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Yanlış arkadaşlar, mevzuatta yazan şey bu. Biz bu standartları yerine getirmek durumundayız. E, arızalı araçlarımızı bu şekilde işaretleyeceğiz arkadaşlar. Bir de çeken ve çekilen araçlar mevzusu var. E, burada arkadaşlar çeken ve çekilen araçların kullanabilecekleri hız limitleri burada yazıyor. E, Ülkemizde görmüş olduğunuz birçok çeken çekilen araç uygulamasının yanlış olduğunu daha şu ilk maddeden kavrayabilirsiniz arkadaşlar.
Çekilen aracın ağırlığının çeken aracın taşıma sınırından fazla olması gerekiyor. Yani bir otomobili çekmek için en kötü, en düşük bir kamyonet olması gerekiyor arkadaşlar. Yani otomobil insan taşımak için de hatırlarsanız otomobille otomobili çekmek bile aslında yasaktır. Ee, araçları çekerken arkadaşlar kullanacağınız malzemeler çok önemli. Çoğu zaman görüyorum e, kalın urganlar bağlanıyor. Kalın urganlarla çekilmeye çalışıyor. Aradaki açıklık e, çok fazla oluyor ve bu kalın urganlar bazıları hasarlı gibi gözüküyor. Eğer kopması halinde arkadaşlar o kalın halatların kopması halinde üzerine yük bindiği anda e, civarda çevrede de çeken araçları izlemek için meraklı kalabalık oluyor. Maalesef e, yaralayıcı, sakatlayıcı etkileri var. O yüzden e, kurallara uygun, standartlara uygun e, çekme aparatları kullanılması gerekiyor. Bunları bir sonraki sunumda göstereceğiz ama şunlar hem hafif hem e, sağlam, dayanıklı olan malzemeler. Kamyonları dahi çekebiliyorlar yeterince kalınlıkta imal edilmiş olanları. E, çekme işleminde de bu tarz şeyler kullanılmalı ama e, maalesef e, yurdumuzda bu tarz manzaraları sıklıkla görüyoruz. Hani biz çekmiyoruz ki itiyoruz mu diyorlar, ne diyorlar anlamıyorum ama e, burada da gene arkadaşlar e, maalesef insan hayatı hiçe sayılarak e, arızalı araç e, itekleniyor arkadaşlar bu şekilde ama çekilemez dahi çünkü taşıma kapasitesi ile alakalıydı. Bir önceki sunumda söylemiştik. Peki biz kurallara uygun olarak çektiğimizi düşünürsek arkadaşlar, bakın yerinden çıkmayacak şekilde çelik çubuk, çelik halat veya zincirle birbirine bağlanmış olması diyor. Arkadaşlar zincir e, gerçekten koparsa çok e, sağlam olması gerekiyor. Ciddi zararlar verir çevreye de. O önceki ilk sunumda gösterdiğim malzemeler en idealleri, en kalitelileri ama tabii ki e, fren sisteminde arıza varsa çelik e, çubuk denilen e, çeki demiri de diyoruz biz halk arasında arkadaşlar. Çeki demiriyle yani çelik çubukla sabitlenmesi gerekiyor. E, çünkü freni bozuk ise en az en fazla bir metre açıklık olması gerekiyor. Diğer hallerde ise arkadaşlar freni sağlamsa beş metreyi geçmemesi gerekiyor. Bu aradaki açıklığın, eğer açıklık iki buçuk metreden fazlaysa, örnek vereyim üç metre diyelim ki açıklık. Ortadan ikiye bölüyorsunuz arkadaşlar. Ortasını gene yirmi çarpı yirmi ebadında kırmızı bez gündüz veya reflektif yansıtıcı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gece kırmızı ışık veya e, kırmızı yansıtıcı gene kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü diğer araçlar araya girmesin diye beş metreden daha açık gitmeniz gene yasaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, araçların ışıklandırılmasında bir takım standartlar var. Araçların kasten önünde beyaz ve açık sarı renklerde, arkasında ise yani geri vites ışığı hariç kırmızı ve portakal sarısı renkte lambalar, ışıklar kullanılıyor. Bunun sebebinden biri şudur arkadaşlar. E, beyaz ışık size doğru gelen bir araç olduğunu söyler. Yönünün e, size doğru olduğunu, hareket yönünün size doğru olduğunu belirtir. İşte geri vitesin beyaz olma sebebi de budur. Yani size doğru gelen e, bir araç var e, olduğunu anlarsınız. Yeterli görüş durumu yoksa, e, hava sisliyse gibi düşünebilirsiniz. Her durumda sürücüler algılayabilsin diye kasten belirli ayırt edici renkler kullanılıyor. Ama maalesef bazı insanlar bunları e, değiştiriyorlar arkadaşlar. Bunların renkleriyle oynuyorlar ve e, trafiği sürücüleri aldatıyorlar arkadaşlar. Yani bunların standardı neyse o şekilde donatılması gerekiyor. Uzağı gösteren farlar yüz metreyi, kısayı gösteren, yakını gösteren farlar ise yirmi beş metreyi aydınlatması gerekiyor arkadaşlar. Uzağı gösteren farları, uzun hüzmeli farları arkadaşlar eğer ilerisini yeterince göremiyorsak o gibi durumlarda kullanırız. Mesela bir tepe üstüne geliyorsunuz, iki yönlü yol. Zaman zaman orada aslında düz çizgiler olur, sollama yasağı oluyor ama karşıdan gelen araçların uyarılması için uzun kısa uzun kısa yapıp e, ufukta o selektör işaretini gören sürücüler e, hatalı sollamadan kaçınabilirler. Bu tarz yerlerde mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. Veya işte dönemeçli yol, gene karşıdaki tepe hattına e, selektör yapıp boş yolda e, oranın aydınlatıp kapanmasını sağlayarak e, selektör yaptığınızı diğer yönde sürüş yapan sürücüler anlayacak ve kazayı engelleyecektir arkadaşlar. Sıkıntılı durumlara girmenizi engelleyeceklerdir. Ayrıca e, şehirler arası karayolundasınız, yeterince ilerisini göremiyorsunuz, yol yeterince aydınlatılmamış. Bu gibi durumlarda gene uzun farları kullanmanız gerekiyor. Peki kısaları ne zaman kullanmanız gerekiyor? Arkadaşlar görüşün yeterli olduğu her durumda kısa farları kullanmanız gerekiyor. Park lambalarıyla, sis lambalarıyla seyir yapmanız yasak arkadaşlar. Sis lambalarıyla sisli ve yoğun yağmurlu durumlar haricinde, görüşün yetersiz olduğu durumlar haricinde sürüş yapmanız yasak. Çünkü bunlar güçlü ışık verir arkadaşlar. Çok güçlü ışık verdikleri için diğer sürücülerin gözünü alır. Diğer sürücülerin gözlerinin kapanmasına, yoldan çıkmasına, kazaya karışmasına neden olur. Yani e, benim arabam süslü gözüksün diye açık e, tutan insanlar oluyor. Maalesef oluyor. Yani arabanın süslü gözükmesinin yani sürüş yapan insana nasıl bir faydası var bilmiyorum ama tüm trafiğin canını okuyor. Gözleri yorulan insanlar e, gözleri kapanabiliyor, uyuyabiliyor. Daha erken mesela beş saat sürüş yapacak kişi Bir saat sürüş yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden standart dışı farların kullanılması yasak. Bu uzunların da mesela yüz metrenin üstünde aydınlatılması veya bazen öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar, aracın arkasına yük koyuyorlar. E, aracın arkası aşağı çökünce e, farların olduğu kısım daha yukarı kalkıyor. Bu defa kısa farlar bile daha ileriye aydınlatıyor. E siz selektör yapıyorsunuz karşıdakine. Ya kardeşim uzunları açmışsın hani kapat diye. Fakat maalesef karşıdaki bu defa kısalarda olduğunu göstermek için uzunlarını açıyor ki uzunları tüm yolu kör ediyor. Maalesef böyle durumlar oluyor. Aslında e, çözüm basit. Ne demiştik? Kenar taşları elli metrede bir konuluyordu. Bir kenar taşıyla diğer kenar taşının arasına gidip çoğu yeni nesil aracın içerisinde e, ayar e, düğmesi var, far ayar e, düğmesi var e, sürüş panelinin yanında. Hemen oradan arkadaşlar e, araya bir yere gelecek şekilde alçaltılabilir bu ışıklar veya standart dışı ışık farlar kullanan oluyor. Fabrikanın taktığı farlar e, çok e, xenon denilen farlara göre değil ama değiştiriyorlar arkadaşlar e, içerisini, içindeki farları ve bu defa gene karayolundaki diğer insanların e, gözüne alıyor. Otomotiv üreticisinin tavsiye ettiği far neyse o kullanılmalı. Trafikteki diğer insanları da düşünmek zorundayız böyle durumlarda. Far ayarını da dediğim gibi o şekilde içeriden yapabilirsiniz. Eski nesil bir araçsa dışarıdan kaputu açıp e, tornavidayla da ayarlanabiliyor. Bunu öğrenebilirsiniz. Arkasına e, çok yük koyduğunuz durumlarda e, önü kalktığı anda, çünkü karşıdakiler zaten gözünün rahatsız olduğunu selektör yaparak size söyler. Son bir husus arkadaşlar, her şeye rağmen maalesef çok fazla yaşandığı için size şöyle bir tavsiyem olacak. Sarı gözlükler var, sarı renkli sürüş gözlükleri var. Bunlar emin olun karşıdakinin sadece uzunları yaktığını anlamanızı sağlıyor. Çok kaliteli bir şey olmasına bile gerek yok. Karşıdaki parlamayı, o renk tonu alıyor arkadaşlar. Siz sadece yolu görüyorsunuz ve karşıdakinin uzun farları sizin gözlerinizi almıyor. Gece sürüşlerinde bunlardan arabanızda bulundurmanızı e, tavsiye ederim. Çünkü e, çok uzun süre farlara maruz kalmak, ayarlanmamış farlara, standart dışı farlara maruz kalmak sürüş kalitenizi kötü yönde etkileyecektir. Bakın buyurun, bunlar standart dışı bir dünya aydınlatma yapmışlar ve insanların zaten dikkatini dağıtıyorlar. İnsanların gözünü alıyorlar arkadaşlar. Bu tarz standart dışı aydınlatmalar yasak. Evet arkadaşlar, şu an kullanmış olduğum sunumları, hazırlamış olduğum videoları hepinize ücretsiz olarak dağıtacağım. Buraya kadar izlemiş olan izleyicilerimin hepsine ücretsiz olarak dağıtacağım. Ee, bunları nereden indirebileceğinizi, bilgisayarınıza nasıl yükleyebileceğinizi açıklayacağım bir video var. Şu an bu videonun açıklamalar kısmında linki olanlar sadece izleyebilecek. Linki olanlar sadece e, erişebilecek bu bilgilere ve e, bu ana kadar yayınlamış olduğum şifreleri orada kullanacaksınız. Orada nasıl yüklemeniz gerektiği, her türlü bilgisayarda nasıl sunum yapabileceğiniz, nasıl anlatabileceğiniz bu konuyu var. E, ilgilenen arkadaşlar açıklamalardaki video linkine tıklasınlar. Evet, şimdi geldik son konumuza, çevre. Arkadaşlar, çevrede bu görüntüyü gördüğümüzde aslında insan elinde arkadaşlar. Yani doğanın böyle olması, temiz olması, bu da gezegenimizden bir manzara arkadaşlar. Ee, bu da gezegenimizde bir yer, tertemiz ama maalesef arkadaşlar zaman zaman kendi ile, kendimiz insan eliyle gezegenimizi yakıyoruz arkadaşlar, mahvediyoruz. Yani şöyle tertemiz gezegen e, mahvoluyor. Şöyle bir örnek görsel göstereyim. Herkes arkadaşlar böyle temiz denizlere girmek istiyor. Ancak girdiğinde kıyıda baktığımızda bir sürü çöp oluyor. Bazen gemilerden atılıyor, bir sürü çöp oluyor ve maalesef bu işin gidişi hep bu yöne oluyor. Doğaya ciddi zararlar veriyor. Canlılar ölüyor arkadaşlar. İnsanlar bu kirlilikten olumsuz yönde etkileniyor. Hastalıklar oluyor ve yaşam maalesef yok oluyor sevgili arkadaşlar. Herkesin istediği şey bu. Ben bu deneyi zaman zaman yaptım. Arkadaşlar gidiyorum bir yerdeki çöpleri topluyorum. Bir iki poşet götürüyorum piknik alanına gittiğimde. Topladığım yer ertesi hafta geldiğimde daha çok kirlenmiş buluyorum genellikle. Bazen hemen hemen dengi, bazen daha da fazla kirlendiğini buluyorum. Ancak dokunulmayan yere, yani temizlemediğimiz, pis bıraktığımız yere bu pisleticiler gelmiyor arkadaşlar. Onlar e, bu tarz temiz yerleri seviyorlar ama kültür seviyeleri düşük olduğu için maalesef pisliklerini, çöplerini e, doğada bırakıp gidiyorlar. E, bu çöplerle de maalesef e, hayvancağızlar bunları yemeye çalışıyor, boğularak ölüyorlar. Yaşam alanlarını mahvediyor, toksik maddeler atıyorlar, boğularak ölüyorlar. E, şişeler arkadaşlar, bakın şişeler eş zamanlı mercek vazifesi görüyor ve yanan ağacın, yanan hayvanın haddi hesabı yok arkadaşlar. Zehirlenen, ölen insanların, hayvanların bir sürü can yitiyor arkadaşlar ve maalesef sorumsuz, böyle temiz yerleri sevip oralara gidip yayılıp daha sonra bu pislikleri arkasında bırakan insanlar yüzünden maalesef doğamız e, yok oluyor, mahvoluyor, güzelliklerimiz e, yok oluyor arkadaşlar. Sizce e, bu sorunu nasıl çözebiliriz? Yani bunun e, açıklamalar kısmında yazarsanız örneğin şöyle bir şey, öneri olabilir mi? E, her yere fotokapanlar yerleştirilsin, gizli bir şekilde konulsun. Çöpü bırakanın cezai yaptırımı çok fazla olsun veya telefonlarda uygulama olsun. Sokağın ortasına çöp atan, çöpleri dağıtan insanları tespiti halinde işte e, verilen cezanın bir miktarı da e, cezayı bildiren insana, e, suçu bildiren insana aktarılsa e, yeterince geri dönüş olacağını düşünüyorum ben fotokapanlarla ve cep telefonunda yapılacak uygulamalarla. Çünkü maalesef artık kaldırmıyor arkadaşlar bu e, pisliği, bu e, cehaleti maalesef kaldırmıyor. Hepimizin arzusu bu. Neden olmasın? Doğal hali zaten buydu. E, bu pisleten e, insanlar gelmediği sürece zaten doğa hep bu halde oluyor. E, sizlerin önerileri varsa sevgili arkadaşlar, bunları da açıklamalar kısmında e, belirtmenizi istiyorum. Evet, birçoğumuz e, araç kullanmak için ehliyet alıyor ama arkadaşlar araçlarımızı gereksiz yere kullanmayalım. Neden? Çünkü e, yüz yetmiş yedi aracı ortalama iki yüz insan kullanıyor arkadaşlar. iki yüz insanın seyahat edebilmesi için yüz yetmiş yedi tane araç gerekiyor. Çünkü çoğu zaman insanlar koca araçlarda tek başına, bazen böyle iki kişi, bazen üç kişi olabiliyorlar, dört kişi olabiliyorlar ama genellikle tek kişi oluyorlar ve e, bir cadde üzerinde baktığınızda araçlarından çıktığında bu kadar yolu işgal ediyorlar arkadaşlar. Peki bu insanlar otobüs kullansaydı üç otobüsle görebiliyor musunuz arkadaşlar farkı? Caddede ne kadar çok boşluk oluşuyor arkadaşlar. İnsanlara yaşam alanı kalıyor. Veya bir tren vagonunda çok daha fazla boşluk oluşuyor. Arkadaşlar bisiklet sürüldüğünde iki yüz insan iki yüz bisikletle ilerlediğinde araçtan, otomobilden daha az araç sayısı ama baktığınızda caddede gene çok daha az yer işgal ediyor ve daha sağlıklı. Hele hele metro gibi yeraltı hatları kullanıldığında e, trafiğe hiçbir zararı yok. O yüzden gerek olmadığı sürece araçlarımızı kullanmamamız gerekiyor arkadaşlar. Hem karbon salınımımız azalıyor hem de e, trafik için çok yapıcı oluyor. Gereksiz yere bilhassa yoğun caddelerde, yoğun sokaklarda araç kullanmamak gerekiyor. Son olarak harita ve G P S kullanımını anlatayım arkadaşlar. Ee, haritalarda, G P S'lerde bazen birinci, ikinci, üçüncü çıkış denildiğinde insanların kafası karışabiliyor. Ee, eğer yetkililer tarafından aksi bildirilmemişse siz bir yola girdiğinizde G P S'in birinci çıkış dediği çıkış sağınızdaki ilk terk edeceğiniz e, yol olacak. İkinci çıkış, ikinci terk edeceğiniz, üçüncü, üçüncü terk edeceğiniz. Bir dönel kavşakta baktığımızda arkadaşlar sağdaki ilk çıkış girdiğinizden itibaren birinci çıkış, sonraki e, çıkacağınız ayrım ikinci çıkış, en son e, terk edeceğiniz yol ayrımı arkadaşlar üçüncü çıkış olarak belirtiliyor. Ancak eğer yetkililer burayı e, kapalı yol olarak bildirdiyseler, daha sonra açılacak bir yolduysa veya bir çalışma vardıysa e, G P S bu defa sağdaki ilk çıkışı değil, e, ikinci çıkışı birinci çıkış, üçüncü çıkışı ikinci çıkış diyecektir. Peki o ya çok nadir olabilecek böyle karışıklıklarda ne yapmanızı tavsiye ederim? Arkadaşlar E, belirli bir mesafe yaklaştığınızda G P S'le kabaca bakın burada doksan derecelik bir dönüş yapacaksınız. Mesafenizi söylüyor. Yani beş yüz metre kaldı, yedi yüz metre kaldı, bir kilometre kaldı gibi söylüyor. Bir kilometre sonra doksan derece açıyla sola döneceğinizi aklınızda tutun. Çünkü e, burada tam bu noktada bir jammer yerleştirildiği zaman, G P S işareti yok olduğu dediği zaman bu harita birden kayboluverebiliyor. Veya dediğim gibi o birinci ikinci çıkış işaretlemesi yanlış olabilir. Belki buraya ikinci çıkış diyecek. doksan derece solda olduğunu anlamanız yeterli olacaktır. Bu çıkışlar belki kapalı gösterildiyse ama şu an son zamanlarda böyle bir şeye rastlamadım. Ama G P S'lerin ilk kullanılmaya başladığı zamanlarda kapalı gösterilen yollarda böyle şeyler görmeniz mümkündü. Gelecekte de olabilir mi? Olabilir. O yüzden siz arkadaşlar bu şeyleri görün. Hem de jammer nedeniyle, e, veya başka bir nedenle, herhangi bir nedenle G P S işareti yok olursa yapacağınız dönüşü kaçırmazsınız. Çünkü çok daha uzun mesafeler gidip tekrar dönmeniz gerekebilir bazı durumlarda. Evet arkadaşlar, e, e-sınav D N M map nokta gov nokta t r adresinden veya şu kare kodu okutarak arkadaşlar size yapılacak sınavın, e, aynısını uygulayabilirsiniz kendinize. Sorular, e, bittikten sonra tekrar yeniden başlattığınızda bir başka, e, soru grubuyla karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka soru grubu da var. E, bunlar da videoyu oynattığınız zaman, e, soru kayboluyor. Sadece videoyu izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrar soruya dönüyorsunuz. Bu hareketli sorulardan, e, en fazla beş altı tane soruluyor şu an. E, öğrencilerden yapılan dönüşler bu yönde. Bazen daha az olduğunu söyleyenler oluyor. Değişiyor arkadaşlar soru sayısı. E, ama çok fazla değil. Eğer, e, okuduğunuzu aklınızda tutmakta zorlanıyorsanız, e, bunları işaretlemeyin. Diğer sorulara geçin. Daha sonra işaretleme yapmadığınız sorular, mesela bakın bu işaretlenmiş, bu işaretlenmiş. Şu an bu sorudaymışız. Daha sonra işaretlemediğiniz, örnek veriyorum burada iki tane boşluk kalsın. İşaretlemediğiniz soruya tıkladığınızda, e, boş kalan soruya tıkladığınızda, e, daha iyi, e, daha hızlı bir şekilde ilgili soruya dönersiniz ve süreyi daha etkin kullanırsınız arkadaşlar. Şunu da söylemek isterim. Bu soruların, e, birçoğu benzer arkadaşlar. Yani şıklar değişebilir ama videolar kabaca aynı veya üstüne bir sinyal ilave ediliyor. Bir ekstra bir şey ilave ediliyor ve bu şekilde sorular okuyorsunuz. Bu soruların da nasıl çözüleceğini, nasıl çözülmesi gerektiğini gene, e, örnek sınav sorularını anlatırken gene göstereceğim. Ama hepsi de hareketli soru değil. Onu da belirtmek isterim. Yani mesela buna tıkladığınız zaman bu görsele, görseldeki, e, fotoğraf büyüyecektir arkadaşlar. Fotoğraf ekranı kaplıyor. Her gördüğünüz bu şekil renkli soruyu da hareketli soru sanıp sona bırakmayın. E, okuyun arkadaşlar. Çözemedikleriniz varsa işaretleme yapmazsanız çok hızlı bir şekilde sınavınız bittiğinde ilgili soruya dönebilirsiniz.
Artık eskisi gibi böyle siyah beyaz soru çok fazla yok arkadaşlar. Çoğu renkli bir şekilde e, görselde açık net belirtildiği gibi. Bakın mesela bu da renkli e, bir soru. Renkli bir şekilde hazırlanmış ama hareketli soru değil. Burada mesela bir videodan alınma bu. Bir fotoğraf. Sadece fotoğraf bu arkadaşlar. O videoda sinyal yoktu. Sinyal ilave etmiş. Belki size yapılacak sınav sorusunda sola bir sinyal ilave edip şıkları biraz değiştirebilir. O yüzden bu soruları çözmeniz, başta kare kodunu verdim arkadaşlar. O kare koddaki veya altta adresini, web adresini de yazdım. Tabletinizden, telefonunuzdan çözebilirsiniz. Sizlere çok faydası olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım e, hayat boyu sürecek trafik imtihanınızda başarılı olursunuz. Çünkü bu sadece direksiyon sınavından ibaret değil arkadaşlar. Gerçek trafikte, akar trafikte her gün bir dünya imtihanla karşılaşacaksınız ve bu imtihanları aşarken sevgili arkadaşlar kurallara uymanız çok önemli olacak. Sabırlı olmanız e, çok önemli olacak. E, yeri geldiği durumlarda diğer gamlık yapmanız çok önemli olacak arkadaşlar. Çünkü trafik bizim bir yerden bir yere ulaşmamızı sağlıyor arkadaşlar. Ne kadar sabırlı, ne kadar biraz daha erken çıkarsak arkadaşlar sabrımız e, zorlanmaz. E, daha e, güvenli bir şekilde intikal ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.